MK Rider'dan selamlar dostlarım. Yine efsane bir ürün aldım. Hep beraber açalım bakalım gerçekten efsane mi? Evet, bir tane daha patlatayım. Oy. Oğlum küçücük lan. <laughs> 500 gayme verdim lan ben buna. <laughs> Ama biliyordum bu kadar küçük olduğunu, ölçüleri yazıyordum. Ya aynalarım bok gibiydi. Bilmiyorum. <laughs> Muhtemelen bunlar daha boktan gösterecek arkayı ama en azından insanı tilt etmeyecekler herhalde. Evet dostlarım, rüzgar kanadı dikiz aynası diye geçiyor bunlar. Bu şekilde aratırsanız bulabilirsiniz. Ben gene Amazon.com'dan aldım. Linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Bakabilirsiniz. Universal modelidir bu. Bütün racing motosikletlere uyduğu yazıyor. CBR 250'ye de uydu. Birazdan motor başına geçip göreceğiz. Şu anda videoyu önceden çektim. Sesi arka planda kaydediyorum. Biraz keseceğim edeceğim falan. Konuşmayı değiştirmek için bu şekilde yaptım. Neyse, ürün güzel. Alüminyum gerçekten sağlam. Öyle kolay kolay kırılacak bir şekilde değil. Çarpmada kırılmaz. Ancak aynası kırılabilir. Ayna normal kesme ayna. Şöyle biraz elledim. Yani biraz baskı uygulasam sanki kırılacak gibi duruyordu. Ama onun dışında ürün kaliteli. Alüminyum gerçekten sağlam. Altındaki kauçuğu da iyi, güzel, kalın vermişler. Motorun üstünde bir tanesini takalım, bir deneyelim. Nasıl duruyor? Motorun orijinal aynalarıyla ne kadar arasında fark var bakalım. Yani bence yakıştı, güzel oldu. Vida kısımlarına pay bırakmışlar. Böyle yukarı aşağı aynı yerine göre ayarlanması için. Universal olduğu için zaten. Bu da 360 derece dönüyor. İşin garip kısmı o. Yani inşallah CBR 250'nin orijinal aynası gibi daha sonradan vidası gevşeyip alt kısımdan böyle dönmez. İnşallah öyle bir şey olmaz. Sürekli sıkmak zorunda bırakmaz kendini. Bakalım bunda o sıkıntıları yaşayacak mıyız? En önemlisi de arkayı gösterip göstermemesi. Yani bakacağız arkayı ne kadar gösteriyor. Açısı nasıl? İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Pek bir performans beklemiyorum açıkçası. Yani çok küçük. Bir de bu en büyük modeli galiba. Bunun bir küçüğü var. Bu var. Bundan bir büyük var mı bilmiyorum. Belki değiştirebilirim ileride, bilmiyorum. Çok sıkıntı, problem çıkarırsa arkayı görmekte. Bunu diğer videolarımda, vloglarımda falan açıklarım zaten. İzlerseniz diğer videoları da oradan yorumlarımı duyabilirsiniz. Genel itibariyle almak isteyen arkadaşlar için konuşayım ben. Gerçekten kaliteli. Attığım linkten alırsanız aynı bu ürün gelecektir. Gerçekten kaliteli ürün. Sizdeki motorunuza muhtemelen uyacaktır. Yani Honda'nın CBR serisine, Yamaha'nın YZF serisine, Kawasaki'nin Ninja serisine kesinlikle uyacaktır. Onun haricindeki motorlar için bir şey diyemeyeceğim.
Ürün bu şekilde güzel duruyor. Sağlam, vurduğunuz zaman kırılmayacak şekilde sağlam duruyor. Gerçekten düşerseniz eğer tam üstüne böyle denk gelirse belki kırılabilir. Ama katlanırsa kırılmaz. Ayna kırılabilir ama içindeki ayna gerçekten böyle parmağımla bastırdığım zaman böyle biraz çıtırtı geliyordu. Yani o konuda bir şey diyemeyeceğim. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Videoyu beğenirseniz iyi olur. Görüşmek üzere.